Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü konumuz insan mabedini tanıma ve ona şefkat ile dokunma. Evet, Alak suresi bir ve ikinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Oku, yaratan Rabbinin adı ile oku. O insanı bir alaktan, embriyodan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Evet, insan bedenini tanırsa tüm büyük kainatı da tanımış olacaktır. Nefsini bilen Rabbini bilir. Bileceğin en temel olgu insan bedenidir. Bedeniniz ile konuştuğunuz, onu okuduğunuz zaman ondan size çok büyük bilgilerin aktığını göreceksiniz. Lakin bizler bedenimizi ihmal ediyoruz. Beden, yaratıldığı malzemenin ötesinde ruhun bu boyuttaki formu bedene bürünmüş halidir. Yani meyve beden ise içindeki tohum da ruhtur. Ve ancak bu meyve açılırsa, yani gevşerse içindeki ruha ulaşabiliriz. Gevşemek, Er-Rahim esması menziline girmek demektir. Beden, rahimi içinde Rahman'ın arşı vardır. Bedenle iletişime geçmek, kozmoz ile bağlantıya geçmektir. Bedenimizi anlamalı, duymalı ve dinlemeliyiz. Aksi takdirde zihnimizle onun hukukuna tecavüz ederken cehennemi kendimiz kurmuş oluyoruz. Daha duyarlı, daha saygılı olmayı kastediyorum burada. Evet, bugünkü yapacağımız uygulama ile bir hafta içinde çok rahat şekilde bedeninizle iletişim kurabiliyor, yani onu okuyabiliyor olacaksınız. O zaman kainatı okumak ile bedeni okumak arasındaki bir fark olmadığını anlayacaksınız. Hatta kainatı okumak ilkokul seviyesinde kalacak. Beden en büyük fakülte çünkü. Yıldızların sayısından daha fazla bağlantı her an beyninizde gerçekleşiyor. Üstelik size bedeniniz yıldızlardan daha yakın ve gökyüzündeki yıldızlardan çok daha fazla alemi bünyesinde barındırıyor.
Her türlü yüzleşilmemiş, yani fark etmediğimiz sorunlar beden tarlasında bir yerlerde gerilim olarak yazılıyor ve askıda kalıyor ve birikiyor. Ve bu birikim bir müddet sonra hastalıklar olarak karşımıza çıkmaya başlıyor. Zihnin ardiyesi gibi adeta sorunları sürekli bedenin bir yerlerine sıkıştırırız. Gerginlik budur işte. Diğer adıysa cehennemdir. Yani bedenimizi cehenneme çeviriyoruz. Orada diş gıcırtısı olacaktır der Hazreti İsa Aleyhisselam. Zira sıkışıklık gece dişlerinizi sıkmanıza sebep olur. Kollarınızdaki ağrılar hayatı kucaklamadığınızdan, deneyim istemediğinizden, gelişmeye ayak dirediğinizden dolayı açığa çıkar. Sırtınızdaki ağrılar ise duygusal anlamda destek sorunu, sevilme isteğidir. Hatta suçluluklarınız ve hayat yükleriniz orada depolanır. Nefesiniz kokuyorsa içinizdeki kızgınlık ve intikam duyguları besliyorsunuzdur. Denge kaybı dağınıklıktır. Kemikler imanı evrenin en temel yapısını temsil ediyor ve onlardaki ağrılar da sisteme olan tepkiden kaynaklanır. Yine kabızlık çekiyorsanız eski düşünceleri bırakmamak, bırakamamak, geçmişe saplanıp kalmak veya ayrıca cimri olmaya bağlı. Bu uygulamada El-Gaffar ve El-Mani esmaları ile bu isme ait meleki kuvveler bedeninizdeki tüm düğümleri, gerginliği, geçmiş ve gelecek bağlantılı sorunları çözmek için sizinle olacaklar inşallah. El-Gaffar, kudret ve hikmetinin gereği olarak tüm noksanlıkları fark edip bunların olumsuz sonuçlarından kurtulmayı irade edenlere, bu yönde eğilim gösterenlere dengeyi ve şifayı yaşatanın ismidir. Bağışlanmak budur. El-Mani, bedenleri ve duyguları dini bozulma ve helaketten koruyandır, mani olandır. Evet, şimdi bedene dokunuş uygulamasına geçiyoruz. Öncelikle iç odanıza çekilin. Yani sakin bir odaya çekilin ve telefon gibi dış uyaranları, hatta tüm ışıkları kapatın. Loş bir ortam oluşsun. Bol bir elbise giyin ve rahatça oturun. Sonra gözlerinizi kapatın. İç gözünüz ve yüksek derecedeki farkındalığınız ile bedeninizi tarayın, izleyin. Nerelerde gerginlik var fark edin.
Gergin bölgeleri tespit edin. İlgilenmediğiniz, sevgi suyundan mahrum bıraktığınız o bölgeleri hissedin ve oraya Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Afu, Ya Gafur, Ya Mani Esma-i Hüsnası kuvveleri ile dokunun. Basitçe şefkat ve farkındalık içerisinde büyük bir ilgiyle temas edin. Kokusundan rahatsız olmayanlar dilerlerse bu uygulamada biraz elma sirkesi ve zeytinyağını karıştırıp bedenine dokunduğu bölgelere sürebilir. Bu bir şifadır. Oraya derin bir sevgi ve şefkatle dokunun. Oraya bu bilinçle dokunursanız belki o gerginliğin kaynağı ile ilgili bir anı hatırlayabilirsiniz. Artık o sorunun bittiğini, geçtiğini, gevşeyebileceğini ona söyleyin, telkin edin. O sorunu evrene bırakın, sonsuzluğa bırakın, çözülsün ve gitsin ve gidecek. O muazzam boşluk içinde tüm sorunlar çözülür, dağılır. Çünkü Allah'ın rahmeti okyanus gibidir. Tüm insanların günah ve hataları bir kuşun ayağına yapışan toprak parçası gibidir. Kuş uçar, toprak rahmet okyanusuna düşer, yok olur gider. Allah rahmeti geniş olandır. Artık o günahı, yanlışı gerginlik olarak üzerinizde taşımayın. Allah tüm kusurları bağışlayandır. Affedildiğinizi bilin ve inanın. Bedeninizdeki gevşeme buna şahit olsun. Oraya dokunurken affedilme ve çözülmeyi düşünün. Sonsuz şefkat ve kerem sahibinin size dokunmasını, dokunanın o olduğunu hissederek dokunun. Beden sizin emrinize verilmiş. Allah sizin emrinize vermiş bedeni. Ona hiçbir ücret, ücret de ödememişsiniz. Fakat zihne ve egoya ait cehalet kaynaklı sıkıntılarımız, inansızlık, bir takım inkar durumları, yalan, dolan ne varsa şimdi beden onun faturasını çekiyor. Hayır, buna hiç gerek yok. Şunu kesin olarak bilin ki orası gevşediğinde, yani Rahim esmasına ait kuvveler ile çözüldüğünde o sorun ya da sıkıntı her neyse gidecek ve o karmadan, zihinsel kayıtlardan, bozuk zihinsel kayıtlardan kurtulacaksınız inşallah.
Beden, ruhun keşfi için en temel araçtır. Hatta tek kapıdır. Fakat bunun idrakinde değiliz. Bedenimizi sevmiyor, ona dokunmuyor, onu okumuyoruz. Yapılması gerekeni yapmadan, tohum ekmeden meyve bekliyoruz ondan. Tüm bedeninizi bilinciniz ile ağır ağır dolaşın. Kontrol edin ve tek tek tüm gergin yerlere sevgi ve şefkatle derin bir anlayış götürün. Affedilmişlik ve affedicilikle dokunun her yere. Bedeninize dokunmak sanattır. Tutmak ise kabalık. Bedeninize dokunun, tutmayın. Tüm bedeninizin sevgi ve şefkatle sarmalandığını hissedin. Bu en fazla beş dakika kadar sürecek ve gergin yerlere lütfen gevşe, gevşeyebilirsiniz diye telkinde bulunun. Bu değişime ve gevşemeye şahit olun. Birkaç defa gevşemesini söyleyin ve bunu izleyin. O izleme içinde size üflenen ruhun işlerine şahit olun ve meleklerin dansını seyredin. Bu uygulamamız burada son buluyor. Bunu belli aralıklarla yapın. Bir nevi tefekkürdür. Ve uygulamamıza Hicr suresi yirmi dokuz ve otuzuncu ayetle son veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben onun yaratılışını tamamladığım ve ona ruhumdan üflediğim zaman siz hemen onun için secdeye kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi toptan secde ettiler. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.